Bizlere ulaşan bir izleyicimiz kendisinin altı bin dört yüz elli sekiz sayılı kanunun on beşinci maddesi bir C bendine göre deport edildiğini ve ne yapması gerektiğini sormuş. Gelin isterseniz öncelikle ilgili maddenin içeriğine bir bakalım. altı bin dört yüz elli sekiz sayılı kanunun on beşinci maddesi bir C bendi, kamu düzeni veya kamu güvenliği açısından sakıncalı görülenler şeklinde belirtilmiştir. Bu maddenin ikinci bendinde ise bu madde kapsamında olmasına rağmen vize verilmesinde yarar görülenlere bakanın onayıyla vize verilebilir şeklinde düzenlenmiştir. Eğer sizler böyle bir durumla karşı karşıya kaldıysanız ne yapmanız gerekiyor? İşte sorunun cevabı burada. Deport kararı size yazılı olarak tebliğ edildiği tarihten itibaren altmış günlük süreyi aşmadıysanız bu kararın iptali için bizler sizin adınıza dava açıyor ve sizlerin Türkiye'de bir yıl kalmasını sağlıyoruz. Bir yıl sonra bizimle çalışmaya devam etmek isterseniz ikamet izni vizenizi uzatıyoruz. Sınır dışı etme kararı gerekçeleriyle birlikte hakkında sınır dışı etme kararı alınan yabancı veya yasal temsilcisine ya da avukatına tebliğ edilir. Hakkında sınır dışı etme kararı alınan yabancı bir avukat tarafından temsil edilmiyorsa kendisi veya yasal temsilcisi kararın sonucu, itiraz usulleri ve süreleri hakkında bilgilendirilir. Bu karara karşı vatandaşı olduğunuz veya yasal olarak bulunduğunuz ülkedeki Türk konsolosluklarına veya altmış gün içerisinde kararı alan valiliğin yargı çevresi içerisindeki idare mahkemesine itiraz etme hakkınız mevcuttur. Abone olmayı unutmayın. Esenlikler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.